Nerede kaldı bu çocuk yine? Bir kere de bir işi zamanında yapsa dişimi kıracağım.
Aman gelir anne şimdi. Merak etme sen, telaş yapma.
Aranmayın kızlar, geldi gönlünüzün neşesi.
Anam Osman, bu ne?
Geç içeride anlatırım, geç.
Bu nereden çıktı?
Ya geç diyorum, içeride anlatırım hadi.
Buna mı biniyoruz ablam? Ana. Bak.
Sen öne bin sen. Yaşlılar öne biner, geç.
Utanmaz.
Tamam hadi.
Geçenlerde bir sanatçının röportajını okudum. Birini sevmeye korkuyorum diyordu.
Haklı. Ama sevmekten vazgeçtim mi diye sorsan hayır der.
Biz nerede hata yapıyoruz baba? Koca koca şirketler yönetiyoruz. En gelişmiş sistemler kuruyoruz. Dünyanın öbür ucundaki toplu iğnenin hesabını tutuyoruz. Ama kendi hayatımıza gelince Sibel gibi biriyle burun buruna beş sene.
O dediğin şeylerin hepsini bilgisayarlar yapıyor oğlum. Ama biz bilgisayar değiliz. Enter tuşuna basınca içini göremiyoruz. Bu iyidir, ayır bir tarafa. Bunun ciğeri beş para etmez, at gitsin. İnsanoğlunda bu mümkün değil. Yaşar Kemal Usta ne yazmış hatırlasana. O güzel insanlar o güzel atlara bindiler ve gittiler.
Gerçekten gittiler mi baba?
Ustaya saygım büyük ama ben o kadar da karamsar değilim oğlum.
Alo Can. Annem iyi, her şey yolunda. Merak etme yani. Ulan Can, az kalsın babana yakalanıyorduk he. İyi yırttık.
Memo, sende cep telefonu mu vardı?
Yok, yeni ya. Şey, e, böyle üç kuruşluk bir şey zaten bazen lazım oluyor.
Benim niye haberim yok? Niye gizliyorsun evden?
Ya Allah Allah, yok gizlemiyorum. Ya ben sana niye hesap veriyorum ki?
Kimle konuşuyordun öyle fısır fısır?
Of be Çido, sorgu polisi gibisin.
Ben Zeyno.
Ben de Memo Zeyno.
Kuzenim birkaç gün bizde kalacak da.
Süper.
Memo, nereye kayboldun gene?
Ben, ben kaçar. Yine görüşelim.
Olur.
Görüşürüz Çido.
Ay ne hoş çocuk. Zeyno, bozuşuruz bak.
Allah Allah. Annem ya, bu benim bir kolyem vardı. Senin fotoğrafın vardı içinde. Bulamıyorum ben onu, gördün mü hiç bir yerlerde?
Görmedim.
Oğlum sen de bir yardım et, bir bakıver de. Ben bulamıyorum onu ya. Allah Allah.
Buyurun Mümtaz Bey, aracınız bu tarafta.
Sağ ol evladım.
Huh, çok iyiyim.
Bence bu işi aldık sayılır abicim. Bu iş bitti.
Bence de. O zaman yarın toplantıda detaylıca konuşalım bunları.
Olur. Bu diğer şirketinkini de konuşalım abi. Onunla da ilgili bir gelişme var da.
Tamam.
Onu şey yaparız.
Onur! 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 Çabuk ambulans çağırın! Onur aç gözünü Onur! Onur! Çabuk birisi ambulans çağır çabuk!
Onur Bey vuruldu. Ben arıyorum Zeki Bey.
Onur Bey! Asım bırak ambulansı hemen arabaya çabuk! Arabaya çabuk kaldır! Patron! Onur aç gözünü Onur! Patron çabuk arabaya! Onur aç gözünü Onur! Onur aç arabayı aç çabuk çabuk! Asım hemen hastane abicim çabuk! Onur! Onur!
Alo.
Bana bunu yapmayacaktın Onur. Beni kendine düşman etmeyecektin.
Onur aç gözünü Onur. Bir şeyler söyle abicim Onur. Onur. Onur bak abicim bana bak ne olursun bir şeyler söyle Onur. Mümtaz amca aç şu telefonu hadi. Hadi Mümtaz amca. Alo Mümtaz amca. Mümtaz amca.
Ne oldu? Ne bağırıyorsun oğlum?
Mümtaz amca. Az önce oğlunuzu vurdular.
Ne? Onur mu? Yaşıyor mu?
Geçtiğimiz günlerde ünlü iş adamı iki kişinin silahlı saldırısından son anda kurtulmuştu. Kağıt toplayıcısı olduğu öğrenilen Melek Caner'in müdahalesiyle kurtulan iş adamı Onur Alkanlar'a bu akşam saatlerinde ikinci bir saldırı düzenlendi. Alkanlar Holding'in önünde kimliği belirsiz bir saldırganın açtığı ateşe hedef olan Onur Alkanlar kaldırıldığı hastanede tedavi altına alındı.
Altan, Matmazel gördünüz mü başımıza geleni?
Silahlı saldırıda yaralanan Onur Alkanlar'ın sağlık durumuyla ilgili
Allah'ım sen Onur Bey'i koru.
Yok ben böyle duramam.
herhangi bir açıklama yapılmazken
Ne yapsam Allah'ım, ne yapsam, gitsem mi, arasam mı, ne yapsam?
Can? Ali Memo nasılsın? Ee, iyi. Sen? İyi. Haberi yok bir şeyden. Ne yapacağım şimdi? Nasıl söyleyeceğim? E, niye aramıştın sen? Ş- şey, yok ya, önemli değil. Ne önemli olmayan? Ben gerçekten nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. N- neyi söyleyeceğini bilmiyorsun? Az önce televizyonda... Ne? Ne gördün televizyonda? Baban. Ne oldu babama? Memo söylesene.
tespit edilmesi ve aranması çalışmalarına başlandığı elimize ulaşan bilgiler arasında.
Can yavrum.
Ya bırakın beni, babam öldü mü?
Hayır.
Bilmiyoruz küçük bey, gerçekten bilmiyoruz.
Ya doğruyu söyleyin! Bir şey söylesenize!
Abi Mümtaz Bey arıyor. Alo.
Matmazel?
Ah, Mümtaz Bey. Onur Bey iyi mi?
Bilmiyorum. Yoldayım şimdi. Can'ın haberi oldu mu?
Oldu maalesef.
Can'ı uzak tutun. Sakinleştirmeye çalışın. Ben tekrar arayacağım sizi.
Baştır efendim.
Baba!
Can.
Tamam küçük bey lütfen.
Can.
Küçük bey lütfen. Tamam küçük bey lütfen. Tamam azıcık sakin olun lütfen.
Babama gideceğim.
Ta- tamam yavrum. Tamam yavrum. Tamam yavrum.
Baba! Baba!